Mı? Evet, öncelikle abone olup like atmayı unutmayın. Şimdi burada maç oynayacağız. Mücadele oynayacağız. Etkinliğin bitmesine 32 dakika kalmış. Bitirmeye çalışıyoruz 32 dakikada. Şimdi başlayalım. Buradan şunu seçeyim. Buradan da neyi seçeyim? Bunu seçeyim. Maça giriyorum. Giriyorum. Giriyorum ve girdim.
Emir ya çok sıkıcı. Ne yapayım? Ya. Bak ya araba, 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 araba,
<laughs> Araba nasıl
arabam Batcan seviyorum seni.
Araba nasıl?
Seni.
Araba nasıl şimdi geri bakalım.
Affedersin.
Geber. Geber. Tamam.
O kadar. Batata.
Lilo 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 la lilo la la. Evet, maç bitti. Şimdi Colt oynayalım hemen. Şimdi Colt'a geçelim çünkü soyguna geçtik. Bu nasıl? Colt'u aldım.
Yapma ya bir. Kayboluyor sonra. Anam kapma Lina.
<laughs> Submarine nasıl çıktı? Sapıcı.
Where will I put my friend?
Tamam. Şurayı kırdık. Evet. Çok mantıklı bir taktik. 89'a düştü. Allah. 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 Allah.
Oğlum vuramıyorum ya. Adam 90'a düşürdü var ya. Hayır değmedi. Ağla. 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 Ağzını vereyim. Şimdi bakıyor. Ulti var ya bir atacağım ben.
Time for trouble. Watch and learn.
Oha lan. Tamam ben ultiyi şöyle de attım. Tamam. 67'ye düştü. Çok güzel.
Watch out.
67'ye düştü. Çok iyi. Buradan şöyle vuralım. Oo adam. Adam. Adam var ya adam. <laughs> 27'ye düştü. Biz hala 90'ız, ağlayın.
Too pretty for pain.
Ağlayın kardeş, ağlayın ağlayın. Bitireceğim lan ben bunu. Bitireceğim oğlum. Bitireceğim lan. Hemen. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Hadi yallah ağzını. Evet, iki maç kaldı.
Time for trouble.
Senin ağzını sıçayım ben. Bizim adam oradan kırıyor.
Brawn and beauty.
Bizimki kırıyor vallahi.
Watch out. Here I come.
Arkadaşlar son maçımı giriyorum mega kutu için. Son maçımı giriyorum mega kutu için. Evet arkadaşlar, bu son maçımız. Son maçımız. Zerobot ismini mi öyle yaptı yoksa gerçek mi lan? <laughs> Oradan ne yapabiliyorsun ki? Neyse arkadaşlar, ben buradan hemen geldim, şöyle kuruyorum. Hadi bakayım. Ağlayın. Ağlayın, son maçımızı da kazanıyoruz. Hadi ağlayın arkadaş, hadi hadi. Hadi ağlamaya. Hadi ağlamaya. Lan. Oğlum yavaş yardım edin biraz ya. Öldürecek değilsin değil mi? Hayır. Atla. Ben senin ananı. Ya sen ciddi olamazsın. Sen ciddi olamazsın. Sen ciddi olamazsın. Ya ananı ağzına sıçayım ya. Bir eziyet var ya. Ağzına neyse. Hangi maça geldik? Abi bunu kazanmamız lazım. Yapamam ben bunu. Kaybedemem. Kaybedemem. Vallahi kaybedemem. Ya oğlum Jessie'ne sıçacağım şimdi ya. Jessie'ne sıçacağım ya. Hadi arkadaşlar siz yaparsınız. Diyerek ben vuruyorum. Bizimki azalıyor. Arkadaşlar. Hayır. Ya bir dur. Ölsene ya. Bir dakika yapma. Lütfen yapma. <laughs> Ağla ya. Ağla.
Bütün mermiler değdi. Hayır bak, ciddi olamazsın. Ciddi olamazsın sen. Buradan nereden gireceğim ya? Ya abi ya. Çeviriyorlar ya sürekli ya.
Time for trouble.
Bıktım ya. Ya sen de korkma. Ananız. Ya yeter artık ya. Çocuğum nasıl olsun ya. Oğlum süre bitecek ha. Daha 23 dakika var. 23 dakikada bir maç kazanmadık herhalde. Nasıl çalışmışız ya?
Too pretty for pain.
Bu ne diyorum ya? Abi eziyet bu bana. Vallahi eziyet ya. Ay. Ya ben sizin kafanızı işte ya. Vallahi işte. Adam buraya gelecek direkt. Gidecek yani o. Şimdi çok sıkıntı. Şimdi bu hareketi yaptı. Çok sıkıntı. Oğlum Chuck da çok hasar veriyor ya.
I'm too good.
Ya bu maçı kazanmamız lazım. Kaybedemeyiz. Oğlum bu maçı kaybedemeyiz. Oo. Bizim adamlar ağzınıza sıçayım. Yemin ediyorum ağzınıza sıçacağım ya. Ya gel buraya. Gel lan. Ay.
Watch out. Here I come.
Geber. Senin oynayacağın oyuna
Not the face.
Abi.
Watch out. Here I come.
Ultim başa gitti ya. Hadi Frank. Hadi Frank yaparsın Frank. Frank adam değilsin. Değilsin, adam değilsin. Yemin ediyorum sıçacağım ya.
Watch out. Here I come.
Hiper şarjım dolu. Şimdi sizin ananız.
Ay ulti ulti ne ağzına sıçayım ya. Burayı bir kırmam lazım, tamam. Canımı bir doldurayım önce. Değil mi yani? Hayır adamlar ön... Aa! Ora kapalı şimdi ya. Ya. Oğlum bir maç kaldı lan. Bir maç kaldı, yemin olsun bir maç kaldı ya. Şurada bir tek bir maç kaldı ağzını sıçayım. Bir maç kaldı. 3 maçtır kaybet kaybet. Nereye kadar? Nereye? Ya buna da yenelim oğlum. Bunları da yenelim. Şuraya aksesuarla kırdım. Ya oğlum bunların kendi oynayışı var ya. Bir dakika. Kanka vur sen ona vurabildiğin kadar. Tamam. %71'ler. Biz ise yüzde kaçız geride kaldı. Gel lan bura. Geberttim şimdi seni. İşte ne yapalım. Gel buraya şimdi senin ağzına sıçtım. Bana vurma. Bana vurursan ağzına sıçarım. Tamam. Tamam hadi. Hadi yaparız. Yaparız biz bunu. Yaparız yaparız. Yapacağız biz bunu. Bu maçı galibiyetle bitireceğiz. Galibiyetle lan geçsene. Biz bu maçı galibiyetle bitireceğiz. İşte bu. Mega kutumuz da geldi. Etkinlik bitmeden etkinliği bitirdik. Buradan da mega kutumuzu hemen bir dakika şuradan bir ekran görüntüsü alayım. Ya oğlum nerede bu? Bu şekilde değil, bir dakika. Hemen şunu da yapayım. Ekran görüntüsünü aldım. Şimdi bunu ala tıklıyorum. Mega kutu senden bir karakter gelmezse seni ağzını sıçayım.
Gelmedi. Oy. Lan nasıl? Altı da gelmiyor muydu? Oğlum kostüm ne ya? Bir bok çıkmadı. Kostümüne sıçayım sen otur. Evet arkadaşlar, görüşürüz. Abone olup like atmayı unutmayın.